Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir video ile tekrar karşınızdayım. Şimdi dün şöyle bir haber okudum. 35 kişi ev karantinasından faydalanacak. Dolayısıyla ben de merak edip neyin ne olduğunu okudum ve sizinle de paylaşmak istedim. İşte ücreti ne kadardır, ihlal cezası ne kadardır, süreç nasıl ilerler vesaire. Şimdi her şeyden önce şunu söylemek isterim ki arkadaşlar, herkes ev karantinasından faydalanamaz. Belli başlı kriterler mevcut. O kriterlerden bahsettiğim videoya da yukarıdan çıkan kartta tıklayarak ulaşabilirsiniz. Bunu da söyledikten sonra gelin adım adım gidelim. İlk önce müracaat süreci var. Müracaatın KKTC'ye dönüş tarihinden 3 iş günü önce yapılması gerekir. Ve tabii ki bu başvurunun yanında sunmanız gereken belli başlı evraklar ve bilgiler mevcut. Onlar da şöyle. Başvuruda hastalık raporu, kimlik bilgileri, ikamet bilgileri, telefon, açık karantina adresi, seyahat bilgileri, son 3 gün içerisinde yapılmış negatif PCR testi, evde karantinaya gireceklerin açık isimleri, kimlik bilgileri, imzaları, yurt dışında otelde mi evde mi kaldığı ile ilgili bilgilerle başvuru yapması gerekir. Yani başvuru süreci bayağı geniş bir süreç anladığım kadarıyla. Bayağı bir belge ve bilgi sunmanız gerekir. Ardından arkadaşlar bu karantina takip sistemi bir uygulama sayesinde gerçekleşecek. Ülkeye gelmeden önce App Store veya Google Play'den Güvende Kal adlı uygulamayı indirmeniz gerekir ve kayıt bilgilerini doldurarak kayıt olmanız gerekir arkadaşlar. Ardından ülkeye gelince de yetkili kişilerce sizlere QR kodlu bileklik takılacak ve telefonunuza indirdiğiniz aplikasyon ile senkronize edilecek bileklik ve takibi de bu uygulama üzerinden yapılacak. Ve şöyle de bir bilgi okudum. Turkcell'in karantina takip sistemi ile ilgili yaklaşık 150 kişi görevlendirildi arkadaşlar. 7/24 karantinada kalan kişilerin takibini yapacak. Ve ayrıca saha operasyon ekipleri 7/24 hizmet vererek olası bir arıza, kişinin karantina alanı dışına çıkması, bilekliğe zarar vermesi veya telefonunun interneti kapatması durumunda Turkcell ekipleri kişiye ulaşacak ve karantina ihlali tespit edilmesi durumunda konu polise iletilecek. Bununla ilgili de şöyle bir başlık okudum. İhlal edene 5 asgari ücret ceza kesilecek. İhlal tespit edilmesi durumunda kim olursa olsun kişi doğrudan merkezi karantinaya alınacak ve 5 asgari ücrette ceza kesilecek. Yani ifadeler bu şekilde. Uygulamanın ücreti Arkadaşlar, bu arada karantina takip sistemi ücretli bir uygulamadır. 350'si depozito olmak üzere toplamda 750 TL. Yani şöyle ki karantina, ev karantinasından yararlanmak istiyorsanız 750 TL ödemek zorundasınız. Bu uygulamanın amacı şöyle: hem ülkeye girerken vatandaşların sıkıntı çekmemesini sağlamak, hem de gelen kişi ve turistlerin sayısını artırarak adanın ekonomisini canlandırmak. Bu arada şöyle bir opsiyonları mevcut bu bilekliklerin. Denize girme opsiyonu. Bu da sanırsam adaya gelecek olan, yani kapalı devre turizm faaliyetinin içerisinde bulunacak olan turistler için geçerli bir opsiyon. Yani normal şartlarda bu bileklikler Türkiye hastanelerinde zaten kullanılmakta ve bu bilekliklerle duş alabilirsiniz. Yani günlük kullanımda bir sıkıntı yok. Ancak adaya gelen bilekliklerde tuzlu suya karşı içerisindeki elektronik devre özel bir madde ile kaplatılmış durumda. Ve bunun sayesinde de denize girilebilecek. Evet arkadaşlar, genel olarak yapılan açıklamalar bu şekilde. Bu haberi okudum ve merak edip biraz detaylarına indim. Ve aynı şekilde bu detayları sizinle de paylaşmak istedim. Bu konuyla ilgili herhangi bir gelişme ve yeni bir açıklama olursa yine sizlerle paylaşacağım. Bu konuyla ilgili genel olarak yorumlarınızı yorum kısmında bırakabilirsiniz. Bu arada videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.